Oruç diyetini biliyorum. on iki, on altı, on sekiz diye ilerletiyorsun galiba. yirmi dört saat yapanlar var. Ablam ciddi kilo vermişti. Ne kadar verdi? Ne kadar verdi? Ablam yok. <laughs> Yani aslına bakarsan, aslına bakarsanız ben kamerayı unuttum bu arada. Araştırmalara göre kadınlar daha fazla kilo takıntısı yaşıyor ki ben de dahil olmak üzere. Erkeklerde de var tabii. E, spor yapan, kasa meraklı olan erkekler, sağlıklı yaşamaya çalışan ve kaslarını kaybetmemek için her şeyi yapan erkekler var. Ama kadınlar kilo bakımından e, daha takıntılı haldeler. Bence kilo e, asla güzellik ölçüsü olabilecek derecede değil. Çünkü kilolu olup güzel olan insanlar var. Adele e, kilo vermeden önce de çok güzel bir kadındı. Kilo verdikten sonra da çok güzel bir kadın olmaya devam etti. Güzelliği aslında çok da örtüştürmemek gerekiyor bence. Sağlık açısından kilo vermek çok önemli. E, sağlıklı beslenmek, hareket e, kabiliyetin, kalbin için, organların için özellikle kilo çok önemli. on kilo kadar verdim ve inşallah vermeye devam ediyorum. Çünkü bu gıdım benimle yirmi sekiz senedir yaşıyor. Bundan kurtulmak istiyorum. Bir an önce kurtulmak istiyorum kendisinden. Bu kadar ilişki yeter bence. Çok fazla yaşadık yirmi sekiz sene. Yani hazır bence güzellik ve çirkinlik açılmışken konumuzu değiştirelim. Bence bugünkü konumuz aslında çok farklıydı ama bence güzel çirkinden bahsedelim. Öyle masal olarak değil, gerçek hikayesinden bahsedelim bence Güzel ve Çirkin'in. Güzel ve Çirkin derin kökenleri olan zaman kadar eski bir masaldır. Ancak ünlü versiyonu olan Catherine ve Petrus Gonsalvus'un hayatlarından esinlenmiş olabilirler. bin beş yüzlerde Avrupa Kraliyeti tarafından doğanın ucubeleri olarak göründüler. Ucube demek de çok... Ve trajik hikayelerinin bir peri masalı sonu da yoktu. Yani o Disney'deki gibi. Güzel ve Çirkin'in Disney versiyonunda Belle canavar gibi görünmesi için lanetlenmiş bir adama aşık olur. Zeki ve iradeli bir güzeldir. Lanete rağmen canavarın sevecen gözleri, altın bir kalbi vardır aslında. Robby Benson'ın şarkısını söyleyen bir sesi vardır. Ayrıca Belle'e şiddetli bir bağlılığı da var. Ve bulaşıklarla birlikte şarkı söylemek, mumlarla aydınlanmış balo salonunda dönüp durmak ve doğaçlama kar topu savaşları arasında çift birbirine derinden aşık olur. Disney'in Güzel ve Çirkin'i laneti kırdıklarında bir peri masalına dönüşür. Ve ikisi de şiddetli bir sevgiyle sonsuza dek mutlu olurlar. bin dokuz yüz doksan bir yılında animasyon filmi çekilmişti ve iki bin on yedide canlı aksiyon filmi olarak çekilmişti. Ama bu sadece bu filmlerde geçerli olan bir şeydi. Ancak gerçek hayattaki bu hikayeye ilham veren gerçek çift yani Catherine ve Petrus peri masalıyla sona eren bir birliktelikleri olmadı.
Ve aslında kırılacak bir lanet de yoktu. Yani bir adam böyle yaratılmıştı, doğuştan böyleydi ve bu geçici bir şey değildi. Bu durumla savaşmak zorunda kaldılar, hem de sonsuza kadar. bin beş yüz otuz yedide Kanarya Adaları'nda doğdu ve onu kılı gösteren kalıtsal bir durumu vardı. O zamanlar daha insanlar aydınlanmadan cehalet dönemindeyken Petrus'a hiç insan gibi davranmıyorlardı. Onu tamamen bir canavar olarak görüyorlardı. Cehalet çok kötü bir şey. İnsanın psikolojisine ve insanın hayatına, yaşamına etki edebiliyor. İnsanlar Petrus'un durumu nedeniyle onu hiçbir zaman insan olarak görmediler. Hep bir hayvan olarak gördüler. Çünkü vücudunun tamamı kıllarla kaplıydı ve aslında onun da yapabilecek hiçbir şey yoktu. Petrus sadece on yaşındayken bir kafese kapatıldı ve çiğ et, hayvan yemleriyle beslendi. bin dokuz yüz kırk ikide Petrus'u taç giyme töreninde Fransa Kralı ikinci Henry'e hediye olarak Fransa'ya gönderildi. Çok saçma. Çok saçma. Düşünsene, hayvan olarak bir insanı görüyorsun, insan olarak görmüyorsun. O hayvan sizin için bir canavar ve Fransa'ya bir krala hediye olarak gönderiyorsun. Ne diye gönderiyorsun? İnsan bu. Bir de niye gönderiyorsun? Ben, ben, ben mesela ben bu cehalette bir insan olmuş olsam bana bunu göndermesine hakaret sayarım. Ben bunu ne yapacağım ya? Mesela eğer ben o kafada, o cehalette bir insan olsam ben bunu hakaret olarak algılardım. Ne hikmetle göndermişler ben anlamadım orasını. Hediyeymiş. İşte bu tatil sepetleri falan, işte tatil ayarlama şeyleri falan filan olsaydı eğer o dönemde on altıncı yüzyılda kesinlikle Petrus o tatil şeyinin altına şu yorumu yapardı. Yolculuğunuz hiç iyi değildi. Çok sarsıntılı geçti. Berbat bir yolculuktu. Çünkü adamı kafesle gönderiyorlar. Neyse, Petrus Fransa'ya geldi ve hemen onu vahşi bir hayvan gibi zindana attılar. Bekleyin. Mahkeme doktorları, avukatları gelip ona göz atmak için zindana indiler ve onu gözlemlemeye başladılar. Daha sonra onu bir süre dürttüler. Bir sopayla falan, yani zavallı Petrus. Bak, Bayard'da çok üzülüyordum ama Petrus'un durumu daha kötü. Ve o dürtmelerin sonunda onun vahşi olmadığını fark ettiler. Yani hiçbir şey yapmıyordu, saldırmıyordu, etmiyordu. Orada köşesinde duruyordu dürtmelere rağmen. Konuşamadım sinirden. Tam aksine yüzünde ve uzuvlarında on yaşında büyüyen bir insan olduğunu fark ettiler sonunda.
Ve sağ olsun ki ikinci Henry Petrus'un eğitim almasını söyledi. Ama yine de kafasında soru işaretleri vardı. Yani Petrus'un bir şeyler öğrenemeyecek bir hayvan olduğunu da düşünüyordu ayrıca. Hayır, bunun hayvan olduğunu düşünüyorsunuz ama bu konuşuyor bu. Hayvan konuşamaz ki. Nasıl bir zihniyettir, bir cehalettir bu insanlarda, ben çözemedim. Kral Henry Petrus'un bu konuda başarılı olabileceğini hiç düşünmüyordu. Ancak Petrus Latinceyi akıcı bir dilde konuşmayı öğrenmişti. Asaleti, görgü kurallarını da öğrenerek mahkemeyi şok etmişti. Hepsinin ağzı açık kalmıştı büyük ihtimalle. Düşünüyorum da hayvan olarak baktığım bir insanın Latinceyi akıcı bir dilde konuşması ve asaleti, görkemi ve görgü kurallarını öğrenmesi sonra da önemli bir saray konuğu oldu. En az üç dilin soylu eğitiminin yanı sıra Petrus'un soylu gibi giyinmesine ve pişmiş yemek yemesine de artık izin verilmeye başlamıştı. Sosyal statünün yükselmesiyle birlikte Petrus'un yaşam koşulları da düzeldi. Yine de o insanlardan aşağı gelen bir ziyaretçi olarak görüldü. Çünkü bir anda o kadar muamele yapılamazdı. Petrus'a da evcil hayvan gibi davranıyorlardı. Petrus vücudunun kıllı olmasının sebebinin hipertrikoz son derece nadirdir. Çok nadirdir aslında. Tarihte sadece elli tane bilinen insan vardır. Ancak Fransız mahkemesi Petrus'un bu özel durumunu pek umursamadı. Başka vakaların olmasını da pek de tınlamadılar. Güzel ve Çirkin'in Disney versiyonunda kötü kraliçe yok ama gerçek hayattakinde bir tane vardı. Aslında birinci Kral Henry'nin karısı ve vasisinin de annesiydi, Catherine. Ve o kadar kötü bir insandı ki dini karşıtı olan insanları aslında iyimserlikle kendi ülkesine çağırmış ve binlerce insanı sokakta katletmesiyle ünlüydü. Kraliçe Catherine, Petrus için evlilik ayarlamanın çok komik olacağını düşünmüştü. Ve kendi adaşı olan gelininde buldu o güzelliği. Kraliyet memurunun kızıydı. Ve çok iğrenç bir şey düşündü kraliçe. Güzelliğini bir canavarla birleştirdiğinde nasıl çocuklar doğabileceğini görmek için sabırsızlanıyordu. Babaları gibi saçlı tüylüler miydi acaba? Ve Kraliçe Catherine geleneksel olmayan düzenlenmiş evlilikten kendi kraliyet evcil hayvanlarını üretmeyi umuyordu. Kraliçe Catherine, Catherine'e yakında evleneceğini söylediğinde kraliçenin görücü usulüyle yapılan evliliklerinin reddetmesinin bir yolu yoktu. Kraliyet ailesindeki bazı insanları söz hakkı dahi olmadan sık sık evlendirdiği gibi. Elbette ki Kraliçe Catherine masum gelinine bir sürpriz yaptı. Kocası saçlarla kaplıydı.
Catherine'in kocasına karşı olan tepkisi kaydedilmedi görünce ama şöyle bir anlatım vardı. Çok mutsuzdu ve çok fazla ağlıyordu. Güzelliğini kaybedecek kadar mutsuzdu. Çok mutsuzdu. Ama tabii bir süre sonra o mecburiyetten dolayı zaman geçtikçe artık Petrus'un o kaba dış görünüşünden daha çok içini görmeye başlamıştı. Aynı o Güzel ve Çirkin'deki gibi. Ve zamanla Petrus'a bakmaya başladı. Ve ikisi tam kırk yıl evli kaldılar. Birkaç yıl sonra Petrus ve Catherine'in çocukları oldu ve ilk ikisi Petrus'a benzemiyordu. Çok normal bir şekilde kılsız ve tüysüz olarak doğdular. Ama sonra iki tane daha çocuk doğdu ve onlar babası gibi saçla kaplılardı. Kıl, tüy, ne ararsan Allah ne verdiyse. Catherine'le Petrus'un tam yedi tane çocuğu oldu. Üç tanesi normal çocuk olarak doğmuştu ve dört tanesi babası gibi saçlı, kıllı ve tüylüydü. Ve aile zamanlarının çoğunu Avrupa'yı gezerek geçirdi. Petrus, Catherine ve çocukları Avrupa'daki kraliyet ailelerini eğlendirmek için tura gönderdiler. Ve doğa bilimciler çocukları incelediler. bin beş yüz seksenlerde Gonsalvus ailesi portrelerini boyadılar ve bir dizi resim yaptılar bununla ilgili. Resimlerde vahşi çocuklar sanki vahşi görünümleri vurgulamak istercesine asil giyinen giysiler içindeki canavarlar gibi göstermeye çalışmışlardı. bin beş yüz doksanlarda doğa bilimci Ulysse Aldrovanda Petrus ve Catherine'in sekiz yaşındaki kız çocuklarını muayene etti. Ailenin bir çizimini yaptırdı. Birden fazla yazarın merak uyandıran açıklamalarını çocuklar insan değilmiş gibi yayınladı. Ve sonunda aile İtalya'nın Parma kentine yerleştirdi. Ama Gonsalvus ve ailesine hala mülk muamelesi yapılıyordu. Normal bir hayat sürmelerinin hiçbir yolu yoktu. Bunun yerine durumları hala doğanın ucubelerine aval aval bakmak isteyen aristokratlar tarafından istihmar edildi. Trajik bir olay da dört kıllı Gonsalvus çocuğunu soylu arkadaşlarına hediye etti. Tıpkı Petrus gibi onlar da bir evcil hayvan olarak görünüyordu. Petrus'un durumundan olmayan çocukları da onlar için yapılmış hiçbir resim yoktu. Çünkü normallerdi, değil mi? Bu ayırt kavramı hastalıklarla ilgili beni çok rahatsız ediyor. bin beş yüz yetmiş beş bin beş yüz seksenler civarında da Petrus ve Catherine'in bir portresi çizildi. Ve yedi çocuk doğurmalarına rağmen aşıklar mıydı? Evlilikleri bir kraliyet ailesi tarafından bir şaka olarak ayarlanmıştı. Ve çocukları kraliyet ailelerinin evcil hayvanları olmak için kaçırılmıştı. Hikayeleri o kadar kasvetli ki bunun nasıl bir peri masalına dönüşeceği ve Disney'deki Güzel ve Çirkin'in temeli haline geldiğini hayal etmek gerçekten zor.
Robert Zappari bunu şu şekilde yazdı. Çift ne yakalanmış ne de tamamen özgürlerdi. Ve ne yazık ki aynı akıbet çocukları için de geçerliydi. Ve sonra Petrus ailesiyle birlikte İtalya'da Capodimonte köyüne yerleştiler. Kasabanın ölüm kayıt memuruna göre Catherine bin altı yüz yirmi üçte vefat etti. Ama Petrus'un ölümüyle ilgili bir kayıt yok. Belki de hiçbir zaman kayıt memuruna kaydedilmediği için. Çünkü zaten insan olarak görünmüyordu. Petrus hayatı boyunca aslında bir insandan çok bir merak olarak görülmüş olabilir. Muhtemelen Disney'in bu son finali niçin değiştirdiğini anlamışsınızdır.